Herkese merhaba Prosentez takipçileri. Bugün yine bomba gibi bir konuyla karşınızdayım. Bugün sizlere bir tasarım, logo tasarlamak, Canva ile logo tasarlamak, kolay bir şekilde bunu yapmak ve bundan nasıl para kazanabileceğinizi anlatacağım. Biliyorum şu aralar ekonomik şartlarımız pek de iyi değil. Hatta bazılarımız ek gelir elde etmek için bu videoda, belki de bu videoyu sonuna kadar bu yüzden izleyecek. İşte tam da bu noktada yaratıcının, yaratıcılık, yani bu nokta önemli. Bunu kullanarak para kazanabileceğiniz harika bir yöntemden bahsedeceğim. Logo tasarlamak. Aslında burada biraz size bilgi, biraz yaratıcılık, biraz da kazanma para üzerine konuşacağız. Peki logo tasarlamak neden bu kadar önemli? Çünkü cevap veriyorum. Çünkü her işletme, her marka kendine özgü bir kimliğe sahip olmak istiyor. Ve aslında bu kimliğin en önemli görsel olarak müşterilerine sunduğu kısım işte o logo dediğimiz kısım oluyor. İster büyük bir şirket olsun, ister yeni kurulmuş ya da küçük bir işletme olsun, etkileyici bir logo tasarlamak ve logolarına sahip olmak her zaman onlara bir fark yaratıyor. Bu videoda tasarım konusunda herhangi bir deneyimi olmayanların bile kolayca logo tasarlayabileceği Canva uygulamasını kullanarak nasıl profesyonel bir şekilde o logoyu oluşturabileceğini adım adım göstereceğim. Üstelik bu yeteneğinizi paraya dönüştürebilmeniz de sizin için muhteşem gelirler, fırsatları oluşturmanız da mükemmel olacak. Bu videoyu sonuna kadar izle. Çok fazla lafı evelemeden, gevelemeden hemen videoya giriyorum değerli dostlarımız. Bugün diyelim ki bir tane neyle ilgili bir şey yapalım. Boş bir tane Canva'ya giriyorum. Bir tane logo tasarlayacağız ama logoyu şu an olarak neyle ilgili yapalım? Mesela diyelim ki şu tarz bir mutfak şirketi ya da yemek şirketi ile ilgili bu tarz bir şey yapacağız. Hemen bunu önüme aldım. Tamam, çok güzel. Bir tane de sayfa ekledim. Doğru mu? Şimdi ben yukarıdakine benzer ama daha jenerik bir şey yapmak istiyorum. Bakınız mesela burada bir tabak var, çatal var, kaşık var, kaşığın arka tarafı var ve bıçak var. Evet, güzel. Bunun renklerini değiştirelim. Hemen buraya aynısını alalım. Ve şunu da büyük ihtimalle bir tava anlamına geliyor ama tabii ki biz daha jenerik yapabiliriz diye düşünüyorum. E peki nasıl yapalım? Burada biraz yaratıcılığımızı konuşturmamız gerekiyor. Bakarız. Aslında bu bir tava, değil mi? Aynen öyle. Şimdi şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Çok özür dilerim.
Şuradan bir tane yuvarlak getirdim. Yuvarlak getirdim. Eğriliği tabii köşe yuvarlatmacısını yapalım şöyle hafiften. Ve bunun rengini şu şekilde yapmak istiyorum. Neden böyle? Birazdan göstereceğim. Şöyle hafif de kenar stili yapalım. Ve kenar stilinin rengini de şu şekilde yapalım. Ama bu kenar stilinin rengini biraz daha inceltelim. İncelttim. Güzel mi görünüyor bakalım bir. Evet, iyi gözüküyor. Tabii bunun içi siyah değil de biraz daha beyaz olsa güzel olur bence. Şimdi bu güzel, beğendim. Evet. Hatta bunun rengini farklı bir renk yapabilir miyiz arkadaşlar? Yani turuncu, işte efendime söyleyeyim kırmızı aslında genel olarak mutfağın bize yansıttığı enerjik yemek yeme rengini bahsediyor. Biz biraz daha bu şekilde yapabiliriz. Hemen şöyle bir köşemde kalsın bu. Tamam mı? Hatta şu stili çok beğendim. Büyük ihtimalle bu stili kullanabilirim. Mesela şuraya bir mutfak yazalım arkadaşlar. Mutfak ile ilgili bir şirket bulalım hemen. Ee, ya da ne yapalım? Yemek yapma Hmm. şirketlere. Yani mesela Mealbox. Yani onun gibi reklamlar vermişler tabi ama Mealbox, Kübra Catering. Mesela hiç logoları gözükmüyor, görüyor musunuz? Sardunya mesela. Sardunya'yı biliyoruz hepimiz. Çoğu şirkete hizmet veriyor mesela. Evet. Ben mesela diyelim ki ne yapacağım? İsmimi kendim koyuyorum. Bu Mamais'ın mutfağı anlamına geliyor. Ben de burada aslında biraz daha jenerik bir şekilde bir şeyler yapmak istiyorum. Ne yapabilirim? Prosentez. Evet. Prosentez yapabilirim. Prosentez. Şöyle biraz küçültmek istiyorum arkadaşlar. Hop. Güzel ha? Güzel oldu. <laughs> Şöyle tasarımını bir tane de altına yapalım. Prosentez ev yemekleri diyelim. Güzel mi? Bunu biraz daha tabii ki küçültmem gerekiyor. Evet. Bakınız. Prosentez ev yemekleri. Yani YouTube kanalımız tabii bununla alakalı değil biliyorsunuz. Ama neden olmasın? <laughs> Evet. Şimdi böyle bir şey yaptık. Şöyle biraz daha getiriyorum. Şöyle biraz daha getiriyorum. Çok güzel.
Çok özür dilerim. Şöyle biraz daha jenerik olsun diye bu kısmı güzel bir şekilde şöyle tasarladım. Peki. Şöyle yapsak nasıl olur? Böyle de güzel oldu. Ve kırmızıyla aynı tava rengine sahip olduğu için bunu da şu şekilde yapacağım ama bu şekilde yaparken şöyle bir döndürmem. Amacımız ne biliyor musunuz? Tavanın baktığı yön ile çatal ve kaşığın baktığı yön aynı olsun arkadaşlar. Evet, yaptık gibi sayılır. Aynen öyle. Peki şimdi arka taraf kırmızı, ön taraf turuncu. Bence bu olmadı. O yüzden ben bunu da kırmızı yapsam. Çok özür diliyorum. Geri geldim. Hemen şunu şöyle büyük ihtimalle efektlerden yapmışlar. Efektlerden ana hattan burayı ben ne yapıyorum? Kırmızı yapıyorum. Bakarız. Çok daha güzel olduğunu görebiliyorsunuz. Yine altındakini de aynı şekilde yaptığım zaman drink muhteşem. Şimdi buradaki amacımız ne oldu? Biz aslında Prosentez için bir yemek tarifleri, yemek tarzında bir şey yaptık ama ben aslında bu tavayı şöyle daha güzel gösterebilirmişim. Onu düşündüm şu an ve güzel de durdu aslında. Değil mi? Hatta şunu mesela şöyle, değil mi? Şöyle yapabilirim. Tamam mı? Daha sonra bunu şöyle küçültüp prosentezin tam altına bakınız nasıl durdu. Çok güzel durmadı mı? Çok güzel durdu. Ee, biraz daha güzellik katabilmek için böyle kırmızı yok ya. Turuncu güzel oldu aslında. Ona hemfikirim. Ve şu an mesela bildiğiniz Prosentez şirketi için ben bildiğiniz şu an bir logo tasarladım. Tabii bunun daha profesyonel olma ihtimali de var ama siz mesela diyelim ki e, şirketi aradığınız zaman logonuza şu fiyata cüzi miktarda hemen bugün içerisinde tasarladığım şu logoyu size yapabilirim ve kurumsal bir logo ister misiniz diye sorabilirsiniz. Ya da hiç fark etmez. Ee, bulunduğunuz konumda haritalara girin. Bütün şirketlerin listesini çıkarın ve hepsini teker teker arayabilirsiniz. Teker teker hepsine bir logo tasarımı yapmak ister misiniz? Bu tarzda bir şeyler yapabilirsiniz. Bu ev yemekleri şirketi olabilir. Bu temizlik şirketi olabilir. Bu elektrik tesisatı yapan bir şirket olabilir. Tamamen hiç fark etmez arkadaşlar. Sizler burada yaratıcılığınızı konuşturacaksınız.
Burada güzellik algınızı, renklerin tasarımlarla uyumunu konuşturacaksınız. O yüzden sizlere yegane tavsiyem, yapılabilir mi? Muhteşem bir şekilde yapılabilir. Her gün üç tane şirkete logo tasarladığınızı, altı yüz liradan yedi yüz liradan logo tasarladığınızı düşünürsek altı yüz çarpı üç çok güzel para ve aylığa da vurduğunuz zaman muhteşem para gerçekten. Evet, seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz. Hemen şöyle kanalımıza gösterelim. Reklam yapmayalım. <laughs> Kanala abone olmayı ve bildirimleri açarak bizlere destek olmayı unutmayın. Görüşürüz.